Hakan, kapalı parkta niye açılıyor arabanın şeyi? Bak arabaya. Canan'ın arabanın kaputu niye açık?
Ben Candan Erim. Bu benim ikinci senem e, otomobil sporlarında. Geçen senenin birincisi olmuştum. Bu, se bu, bu senenin ilk yarışı, bu Yenipazar otokros yarışında da kendi kategorimde ikinci oldum. Kadınlar kategorisinde birinci oldum. Keyifli bir yarıştı. E, diğer arkadaşlara da çok tebrik ederim. E, umarım Herkesi pistlerde görürüz. E, yarışmak çok keyifli, çok güzel. E, trafikte değil ama pistlerde yarışmak daha güzel. E, gençlere de hani umarım örnek olur. Bütün kadın sporculara da tekrar tebrik ediyorum.
Merhaba, Nihan Özcan. Ee, otokros, rallycross yarışlarındaki bu sene ilk tecrübem. İlk defa arabamı kullandım bugün. Erkekler kategorisinde üçüncü oldum. Gurur duyuyorum. Tüm bayan sporcularımızın e, bu yarışmalara ilgi duymasını istiyorum. Yarışmalara katılmalarını istiyorum. E, gerçekten Yeni Pazar'ın hareketlenmesi adına da bu yarışlar çok önemli. Hatta ve hatta e, beden eğitimi öğretmeniyim ve öğrencilerimle birlikte geldim. Onlar da beni izlemeye, destek olmaya geldiler. Ee, daha çok kadın sporcu diyoruz. Ee, daha çok genç sporcu diyoruz. İnşallah çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. Yenipazar, e, Aydın Yenipazar Rally Cross pistinde, Rally Cross parkurunda, motor sporları parkurunda e, bir yılını doldurmadı ama geçen Eylül'de başlamıştı ilk yarışımız. Geçen iki bin yirmi dörtte burada üç yarış yaptık. Bu sene de e, bugün e, bir Haziran iki bin yirmi beş ilk yarışımızı yaptık. Kazasız belasız ve ben e, bu yarışta emeği geçen bütün organizasyondaki görevlilere, TOSFED'e, Spor Bakanlığı'na, bütün e, e, sponsorlarımıza, başta Uğur Motorlu Araçlar olmak üzere e, hepsine e, teşekkür ediyorum. Güzel bir yarış oldu. Güzel bir seyirci vardı. E, bu yarışlarımızdaki etkinliklerimiz bu motor sporları parkurunda, pistinde e, artarak devam edecek. Kupa almak yine nasip oldu. İşte ben kızım da yarıştı bu yarışta. Antrenmanlarda, sıralamalarda birinciydi ama spin attığı için o ikinci oldu. Ben de kırk yedi saliseyle üçüncü oldum. Yani <laughs> boynuz kulağa geçti. <laughs> Onun üçüncü, e, dördüncü yarışı oluyor. Yani geçen yıl başladı yarışmaya.
E, tabii e, sonuçta gençler bu işin şeyi, e, her şey gençlerde. <laughs>
Komutanım kaçın. <laughs>